Arkadaşlar herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Bu videomuzda sizlerle birlikte iPhone'umuza yeni gelen iOS 18 sürümünü indireceğiz ve detaylarına yakından bakacağız. Haydi videomuza geçelim. Şimdi öncelikle ayarlardan girdiğimizde, genel kısmına girdiğimizde yazılım güncelleme kısmına giriyoruz ve daha sonrasında burada beta kısmından iOS 18 Developer Beta olarak geliyor arkadaşlar bu sürüm. Bunu tam sürüm olarak da yüklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada gördüğümüz gibi 7 GB'lık bir boyutuyla geliyor. Çok büyük, çok büyük bir sürüm değil aslına bakarsanız arkadaşlar. Şimdi bunu güncelle diyoruz. Ama girdikten sonra da cihazımıza indiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi 3 dakika kaldı güncellemesi, 2 dakika kaldı. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere iOS 18 güncellemesini telefonuma yükledim. Şimdi detaylarına yakından bakacağız. Videomuza geçebiliriz. Şimdi öncelikle arkadaşlar mesela buradaki aynı arayüzü aynı Samsung'daki arayüzü olduğunu belirtmek istiyorum. Aynı şuradaki kapat simgesi de Samsung'daki gibi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten mesela denetim merkezinde bayağı bir şey ekleyebiliyorsunuz. Ya bayağı bir özellikle keşfedebiliyoruz. Bu da bence kesinlikle hoş bir arayüzü olmuş arkadaşlar. Bunu da söylemek gerekirse ayarlar kısmına girdiğimizde burada mesela birçok arayüzün bu şekilde güzel bir şekilde olduğunu belirtmek istiyorum. Mesela burada şarj ediliyor kısmına burada pil sınırı diye bir özelliğimiz gelmiş arkadaşlar. Bu da yeni gelen bir özellik. Mesela bunu %85'e kadar sınırlayabiliyorsunuz. Bence bu da kesinlikle güzel ve iyileştirilmiş pil şarjını da aktif edebiliyoruz. Wi-Fi'larda da ayrıca kesinlikle Android'deki gibi güzel olmuş. Mesela genel yazılım güncelleme kısmına girdiğimizde burada iOS 18'in güncel olduğunu görebiliyoruz. Herhangi bir bu güncelleme hata söz konusu değil arkadaşlar. Herhangi bir hata mevcut değil. Bunu da belirtmek, hatırlatmak istiyorum. Şimdi mesela burada ayaç takımını buradan özelleştirebiliyoruz. Mesela büyük boyut, küçük boyut olarak burada mesela bakın şöyle renklerini buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bence kesinlikle güzel olmuş. Bunu da buradan değiştirebiliyorsunuz. Daha sonrasında mesela diyelim fotoğraflara artık Face ID ile herhangi bir uygulamanıza Face ID'de ekleyebiliyorsunuz. Başkası tarafından erişilemiyor arkadaşlar. Bu da bence kesinlikle güzel bir özellik.
Üçüncü kısma girecek olursak, üçüncü arayüzümüze bakacak olursak mesajlar kısmına giriyorsunuz. Mesajlar kısmına girdiğimizde mesela mesaj, SMS sürdür diyelim ve burada mesela daha fazla bir özellik gelmiş. Memoji, haritalar. Burada bakın birçok özellik de gelmiş. Bence mesajlarda güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı bir şekilde bu videoda elimden geldiği kadarıyla iOS 18 sürümünü detaylı bir şekilde inceledim. Özelliklerine yakından baktık. Aynı Android arayüzü gelmiş arkadaşlar. Bence bu sürümde hata olacağını düşünmüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.